Herkese merhaba. Ben Meltem Gizir Sancak. Bugün biraz kaygıdan bahsedelim istiyorum. Geçmiş çağları düşündüğümüzde, örnek veriyorum bir ormandasınız ve birden karşınıza kaplan çıktı. Biz eğer korteksten hareket ediyor olsak böyle zamanlarda şöyle bir şey düşünmemiz gerekecek. Aa şimdi dur, sağdan mı gitsem, soldan mı gitsem ya da işte ne yapsam, bunları diyene kadar da tabii ne oluyor? Kaplan tarafından kaplana yem oluyoruz. Onun için bu tarz durumlarda aslında amigdala, korteks kapanır ve amigdala harekete geçer. Yani kaygı ve korku durumlarında korteks bağlantısı kopar ve amigdaladan hareket ederiz ve o an hızlıca ya kaçarız ya savaşırız ya donarız. Bu tarz bizi kurtaran eylemler gerçekleştiririz. Şimdi günümüze baktığımızda ben kaplanı düşünceler olarak yorumluyorum, karşımıza çıkan kaplanı. Biz eğer orada düşüncelere çok dalarsak, örnek veriyorum yani kaygı ve korkularımız olan düşüncelerden bahsediyorum. Örnek veriyorum bir konuyla ilgili aslında kaygı ya da korku duyduğumuzda bizim gerçekten korteksimiz kapanıyor ve amigdaladan hareket etmeye başlıyoruz. Ve bu bizim sorun çözme, problem çözmede sıkıntı yaşamamıza sebep oluyor. O anlarda, öyle dönemlerde benim size küçük bir önerim olacak. Ben kaygı ve korku, örnek veriyorum kaplanın yerine ben kaygı ve korkuyu koydum. Benim ilk söylemem gereken şey kendime şu. Şu an gerçekten bu kaplan burada mı? Yoksa ben kendim düşüncelerimde kaygı ve korku mu yaratıyorum? Bu kaplanı ben mi yaratıyorum? Şu an yani bu kaplan gerçek mi? Yani bu kaygım ve korkularım gerçek mi diye düşünmek gerekiyor. Ben bunu düşündükten sonra gerçek mi? Şu an ben ne yapıyorum? Şu an yürüyorum, şu an oturuyorum ve şu anki kaygım şu anki durum için gerçek değil. Olasılığı ne bu kaygımın? %50 olabilir, %50 olmayabilir. Peki bu %50 olası olma olasılığını ben nasıl minimize edebilirim? Ve şu şekilde minimize edebilirim gibi bir yaşam tarzı ve yaşam biçimi sergilememiz hayatımızı kolaylaştıracaktır. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.